Yalnız bırakmıyor. Gezen sinema tırı Kahramanmaraşlı afetzede çocukları için perdelerini açtı. T R T Çocuk'un sevilen çizgi dizisi Rafadan Tayfa depremin acısını unutmaya çalışan miniklerin yüzünü güldürdü.
Asrın felaketinin ardından afet bölgesine doğru yola çıktı. on bir ildeki çocukların yüzünü güldürmek için perdelerini açtı. T R T'nin deprem bölgesindeki minikler için hazırladığı gezen sinema tırı Kahramanmaraş'taydı.
Çok güzeldi. Hayri ge- ona gemi yapıyor işte. Ondan sonra su, su göllerine yüzdürüyorlardı. Geminin içine şey kolye koymuşlar. Gemi de kaybolmuştu. Onu arıyorlardı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle T R T'nin seferber ettiği tır çadır kentin yanında yerini aldı. Patlamış mısır ikram edilen çocuklar koltuklarına yerleşip eğlencenin tadını çıkardı. Depremin acısı T R T Çocuğun sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa ile unutuldu.
Hayri e, Hale'den bir e, kolye emanet alıyor ve onu kaybediyor. E, onu aramaya çıkıyorlar.
Eğlenceli miydi film?
Evet, eğlenceliydi.
T R T Gezen Sinema ile afetzede çocukların yüzünü güldürdü. Sinema tırı depremden etkilenen on bir ili de gezecek.
Hayri kardeşinden bir kolye ödünç alıyor ve e, onunla birlikte, o kolyeyle birlikte arkadaşlarıyla birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. O yolculukta e, o e, kar, e, Hayri'nin kardeşinin kolyesini kaybediyor.
T R T'nin gezen sinema tırı tüm afet bölgesinde depremzede minikleri için mesaiyi aralıksız sürdürecek.